Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsiniz kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza güzel oyuncu aslan verin yeni görüntüsünü sizler için videomda düzenledim evet videomuzun sonuna geldik sizlere iyi seyirler diliyorum hoşçakalın Thank you.